Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda tavuk ciğeri ile lezzeti doyumsuz bir tarif hazırladım. 500 gram tavuk ciğeri kullandım tarif için. Bol suyla birkaç defa yıkadım. Sonrasında küçük parçalar halinde doğrayıp tekrar yıkayacağım. Hazırlamış olduğum tarif her bütçeye uyabilecek pratik bir tarif. Lezzetini de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Biz çok beğendik. Kanalımda birçok ciğer tarifi mevcut. Genelde ciğer tarifi hazırlarken tavuk ciğeriyle yapmaya dikkat ediyorum. Neden derseniz fiyatından dolayı. Diğer tarifleri videonun altına açıklama kısmına eklerim. O tariflere de bakabilirsiniz, sizlere bir alternatif fikir olur diye. Küçük parçalar halinde kuzu ciğeri doğrar gibi doğradım. Bir kase içerisine bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı pul biber ilave ettim, karıştırdım. Sonrasında doğramış olduğum ciğeri ekliyorum. Baharat ve tuzla ciğeri karıştıracağım her tarafına gelecek şekilde. Normal bir ciğerden hiçbir farkı yok. Tamamen aynı lezzeti de yakaladım. Daha ucuz fiyata aynı lezzeti yakalayabileceğiniz bir tarif. Çöp şişle yapacağım. Aralarına biber dizeceğim. 3 tane büyük boy charleston biber kullanacağım. Küçük parçalar halinde doğradım, kenara aldım. Çöp şişe ciğerleri diziyorum. Görüntüsünün kuzu ciğerinden hiçbir farkı yok, görüyorsunuz. Yiyenlerin zaten siz söylemeseniz lezzetini de tavuk ciğeri olduğunu fark edeceğini düşünmüyorum. Evdekiler fark etmedi. Sizler de benim gibi tavuk ciğerini normal ciğer olarak evdekilere bu şekilde hazırlayıp yedirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aralarına biber ekleyerek tavuk ciğeri şişe diziyorum. Şişte hazırlayacağım. Güzel kızarmış lezzetli bir ciğer tarifi sizi bekliyor olacak bugün kanalımda. Gördüğünüz gibi hiç farkı var mı normal bir ciğerden? Tavuk ciğerlerini hazırladım. Sıra geldi kızartmaya. Kızartma tavasına gitmek üzere kenara alıyorum tavuk ciğerini. 100 gram küçük küpler halinde doğranmış kuyruk yağını tavaya aldım.
Tavuk ciğerinin lezzetinde olmamasının bir sebebi de içerisine eklediğim kuyruk yağı. Kuyruk yağında pişirdiğim için tavuk ciğerinin ne kokusu ne de lezzeti size gelecek. Normal bir ciğer lezzetinde bir ciğer yemiş olacaksınız bu tarifi hazırladığınızda. İyice erittim kuyruğu. İçerisinden kıkırdak bölümünü alıyorum. Hazırlamış olduğum yağ içerisinde çevirerek kızartacağım. Çok da yapımı pratik. Hemen hazırlayıp yiyebileceğiniz bir lezzet. Sizler de biliyorsunuz tavuk ciğeri çok çabuk pişiyor. Yüksek ateşte hemen cızbız pişirdim ve sofraya aldım ciğeri. Canınız ciğer çektiğinde hemen yapabileceğiniz bir tarif. 15 TL'ye aldım ben ciğeri. Kuzu ya da dana ciğeri almak istesem bayağı bir pahalı olacaktı. 15 TL'ye hazırlamış olduğum ciğeri sizlerle paylaşıyorum. Sizler de hazırlayabilirsiniz. Daha önce hiç yemediyseniz ya da hiç hazırlamadıysanız işte bu tarifle sizler de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çevirerek çıtır çıtır pişiriyorum. Sürekli çeviriyorum. Her tarafı eşit olsun diye güzelce kızaracak. Tavuk ciğeri şöyle bir özelliği var. Diğer ciğerlere göre ne kadar pişirirseniz pişirin kurumuyor. Yumuşaklığını kaybetmiyor. Sert olma riski de olmayan bir ciğer. Ucuz olduğu kadar bu yönü de var. Sürekli çevirerek yüksek ateşte pişirmeye devam ediyorum. İstediğim kıvama geldi ciğer. Görüyorsunuz kıvamını. Çöp şişte hazırladığım ciğer karşınızda. Sizler de artık pratik bir şekilde ciğer hazırlayabilirsiniz bu tarifle. Az önce de söyledim. Kanalımda yine birçok ciğer tarifi var. Bu tarif de onlardan birisi. Linkini açıklama kısmına eklerim. Sizler bakarsınız. Sizlere de fikir olur. Dilerseniz ekmek arası olarak, dilerseniz sade bir şekilde tüketebilirsiniz. Ben hem ekmek arası hazırladım hem yanına pilav yaptım. Ayran, salata, söğüş şahane oldu. Bu şekilde göstermek istedim size. Ekmek arası da şahane oluyor. İçerisine hazırlamış olduğum önce ekmeği yağa batırdım. Kızarttığım yağ. Sonrasında arasına ciğeri aldım. Göstermek istedim yakından. Biraz uzaktan kurumuş gibi gözüküyor ama tavuk ciğeri risksiz bir ciğer. Kurumuyor. İçerisine soğan, söğüş, domates, İçerisine biraz kekik, dilediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz damak zevkinize göre. Biraz pul biber. Ben size ekmek arası olarak gösteriyorum. Porsiyonluk olarak yedik biz. Yanında pilav, ayran, salata. Allah ne verdiyse. Bu şekilde hazırladığım lezzeti sizlere nacizane dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere.